Teşekkür ediyorum. Ben otuz yılı aşkın süreli bir eğitim işliyim. TÖS'ten geliyorum, TÖP'lerden geliyorum ve eğitim işliyim. Yahya Kemal Beyatlı İstanbul'u çok seven bir şair. Neden Ankara'yı sevmiyorsun diye sormuşlar. Ankara'yı da seviyorum demiş. Niye diye sormuşlar. Ben demiş Ankara'nın İstanbul'a dönüşünü seviyorum demiş. Ben de yirmi dört Kasım'dan yola çıkıyorum. on altı Mart'a doğru gidiyorum. on yedi Nisan'da duracağım. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nün coşkusuyla yola çıkıp on altı Mart'ta yurdumu ve halkımı yüceltmeye ant edeceğim öğrencilerimle beraber. on yedi Nisan'da Hasan Ali Yücel'in ocağında, Tonguç'un otağında güneşe varmak istiyorum. Güneşe varmak değil, güneş olmak istiyorum. Ben bu yolculuğun sonunda mutlaka on yedi Nisan'a gideceğim ama amacım on yedi Nisan'a varmak değil, on yedi Nisan olmak. Onun için sürmek, ekmek, biçmek, alın terimi içmek istiyorum. Onun için bugün buradayım bu coşkuyla. Bu arkadaşlarımın, sevgili başkanımın, sevgili yöneticilerimin bana gösterdiği ilgiye sonsuz teşekkürler ediyorum. Aranızda benim yiğit öğrencilerim var. Aranızda benim öğrencilerimin, öğretmen öğrencilerimin öğretmen çocukları var. Bunun ne güzel bir mutluluk olduğunu bilmem anlatabildim mi? Ben esasında bu haberi alınca evde çok güzel şeyler düşünerek bir şeyler yapmıştım. Ama onların hepsini tek tek anlatmak olanağım yok. Ama izninizle <clears throat> üç dakikanızı alacağım. Üç dakikanızı alacağım. Ben Kemalist bir ilahiyatçıyım. elli yılı aşkın zamandır bu güzel yurdun, bu güzel insanların mutluluğu için koştum durdum.
Erzurum ilinin Şenkaya'sına, Kastamonu ilinin Tosya'sına, oradan Sekiler Köyü'ne, Pazarören'e, Tunceli'nin Hozat'ına koştum durdum. Siz bana Hozatlı Hıdır'ımı, Tuncelili Kader'imi, Tosya Sekiler'deki Hatice'mi getirin. Yemin ediyorum destanlar yazacağım. Onun için alacağım kalemi elime, Ankara'da bir öğretmen üniversitesi kuracağım. Öğretmen üniversitesine bağlı her büyük ilde bir öğretmen fakültesi açacağım. Hiçbir Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı hiçbir okulda bu öğretmen fakültesinden mezun olmayan öğretmen atanamayacak. İmam Hatip okullarının müfredat programlarını değiştiriyorum. İmam Hatip okullarında artık cin şeytan hikayeleri, melek huri masalları anlatılmayacak. Çağdaş eğitime yön verilecek, çağdaş güzel olaylar anlatılacak. Kur'an'daki İslam anlatılacak. İnanç özgürlüğü anlatılacak, eğitim özgürlüğü anlatılacak, İnsan aklının özgürlüğü anlatılacak İmam Hatip okullarında. Öğretmen okullarıyla köy enstitülerinin, sevgili başkanım, müfredat programlarını harmanlıyorum. Eğitim köy enstitüleriyle öğretmen okullarının müfredat programlarını harmanlıyorum. Yeniden öğretmen okullarını açıyorum ve bu öğretmen okullarına gene köy çocuklarını çağırıyorum. O köy çocuklarının mezun olduğu öğretmen okulundan öğretmen üniversitesine bağlı öğretmen fakültelerine oradan öğrenci gönderiyorum. Yeniden, yeniden değiştiriyorum ve tabiri caizse devrim yapıyorum, devrim. İmam Hatip okullarının yönetimini, hiçbir okulun yönetimini İlahiyat Fakültesinden, İslam Enstitüsü'nden, coğrafya mezunu, bilmem şu okulun mezunu değil, Öğretmen Üniversitesi'ne bağlı Eğitim Yönetimi Fakültesinden mezun olmayan hiç kimse hiçbir okula yönetici olamayacak. Bunu yapacağım, göreceksiniz. Öğretmenlerim, bu hayal değil. Az kaldı. Az kaldı. Teşekkür ederim.